Emineciğim, dikkatli silmemişsin buraları. Her yer toz içinde.
Ay canım olur mu ki? Güzelce sildim ben oraları.
Bu ne? Yalan mı konuşuyorum ben?
Allah'ım sabır ver. Peki tekrardan silerim.
Tamam. Kız o bez toz bırakay. Atağını çöpe onunla silmeyeceksin.
Ya olur mu canım? Ben kaç senedir bu bezle toz alıyor.
Demek ki kaç senedir yarım yamalak iş yapaysın.
Allah'ım bana sabır ver. Yok öyle demeyeceğim, vazgeçtim. Kalp hırsızı Simay'la havuç kafaya daha çok sabır ver. Amin.
Yerleri silmeden önce süpürge ettin mi? Hiç sesini duymadım ben.
Etmedim, gerek görmedim çünkü yerler temizdi.
Yerleri silmeden önce süpürge etmen gerekirdi. Uy, Tünürcüm sana boşu boşuna para veriyor. Hiçbir şey bilmiyorsun.
Ya bir şey diyeceğim. Siz Meltem Hanım'ın kıyafetlerini denemeyecek miydiniz?
Mutfakta ve temizlikte bayağı zayıfsın. Ama hafızan kuvvetli maşallah. Ha şimdi gidiyorum ama geri döneceğim.
Dönmeseniz de olur ama neyse.
Tünürcüğüm seni çok başıboş bırakmış. Ama ben onun yerine... Aa! Kız ben neyi unuttum?
Ay neyi unuttunuz?
Emine, sen şimdi e, mutfağa geç, kek et, börek et, kısır falan yap.
İyi tamam da ne?
Canım çekti. Depresyondayım zaten, üstüme gelme. Git bırak işleri, kız bırak işleri. Git sen mutfağa geç. E, börek, kek, çikolatalı kek olsun. E, bir, bir börek, kısır falan da yap. Tamam hadi git. Kız git. Alo. Nermin? Kız ne haber? He. Bekliyorum sizi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.